Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün burada kaldım gece. Mis gibi uyumuşum. Pek üşümedim. Güzel bir uyku çektim Allah'a şükür vallahi. Şimdi arkadaşlar soğuk kalkacağım. Sobayı yakacağım. Çayı koyacağım, çaydanlıkları. Bugün kahvaltıyı burada yapacağız. Soba ekmeği yapacağız bugün arkadaşlar. Burada da güzel olur yani. Kahvaltı yapması gerçekten abartmıyorum. Çok güzel oluyor ya. Yani valla ne yesen çok lezzetli gidiyor burada. Bugün de bu kahvaltı yapalım. Soba ekmeğimizi yiyelim. İlk soba ekmeğimizi ağaç evimizde yapalım bu sene. İnşallah sizler de izleyerek keyiflenirsiniz. Ne diyeyim yani. <laughs> Konuşmayı da beceremiyorum ama sabah sabah. Vallahi hava grenli grenli. Ya gece ay ışığı vardı. Sobayı da yaktım. Pat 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 pat. Ay ışığı da oradan mis gibi bulutların arasından çıkıyordu. Çok güzel oldu. Neyse hadi geçelim, sobamızı yakalım. Çayımızı koyalım. Önceliğimiz o. Ay. Oh. Şöyle cam kenarından seyretmesi çok. Oh. Kar yağarken daha güzel olacak. Bundan seyredeceğiz dışarıları. Hadi bismillah.
Allah. Hadi sobamızı yakalım. Allah yapsın. Yanar herhalde ya. Ben çaydanlıklarımı doldurup gene bir de yüzümü yıkayayım. Önce bir yüzümüzü yıkayalım. Değil mi?
Yarabbim şükür. Dur bakalım sen. Güneş de geliyor artık. Dumanımız da tutmuş. Arkadaşlar. Şuradan bir çekeyim. Oh, yandı. Isınmaya başladı bile. Ben biraz daha uzanacağım arkadaşlar. Annem gelene kadar.
Oh. Soba ısındıkça çıtırlayıyor vallahi. Evet arkadaşlar, bitiklerimiz çıkıyor. Çay da demleyelim. Soba da fena yandı ha.
Tereyağım nerede ki?
Soğumadan.
Buradan soğumadan.
Çayımız çok güzel.
İçine de atayım mı tereyağı?
Yeter ya. Birini yağlamayalım. Tahanla yiyeceğim ben. Hadi serelim sofrayı.
Hadi serelim. Efsane oldu ama lan.
Evet arkadaşlar, kahvaltı hazır. Annemle babam gelmedi. Ve ziraatta veterinerler gelecekmiş. İneklere aşı falan yapacakmış. Biz de kahvaltıyı yapıp hemen gideceğiz. Bir dahakine inşallah.
Acayip sıcak. Tereyağı da vallahi ne biçim işlemiş içine ya.
Soba ekmeği sadece yeter yani. Kahvaltıda bunu yesen bile arkadaşlar doyarsın. Yani tamamdır.
Tereyağını en çok bunda seviyorum ya.
Gece hiç soğuk oldu yani. Hiç üşümedim.
Valla. Bugün sıcağıydı. Ay ışığı da vardı bugün.
Güzeldi. Hoh. Hadi kızım. Suyu içince karınlar şişti. Hoh. Bugün de sıcak ya. Ayın kaç oldu? Geçen sene bu vakitler kar mı yağdıydı ya? Öyle bir şey olduydu. Hoh. Durun hızlı girmeyin. Harradak. Hurradak girme kız sen. Bak ne koşar boğazı. Şu tersi de döküp gele. Ters var mı başka?
Yok yok yok.
Yok mu? Bitti mi?
Sağ ol.
Ha şey olur da. Pişireyim mi sütü, sabah sütü kalsın mı? Akşam sütü pişireyim. Şimdikiyle olur.
Tamam, sen bilin.
Yani bu yollayabileceğiz.
Yok ki kimse yok.
Pişireyim.
Araba yok.
Ne?
Yarın sabah göndeririz ya. Aynen.
Sabah
Şuradan bir şekerli armut yiyeyim de kendime geleyim. Ceviz de silkilecek. Ay. Bahçede bitip gelir gayrı. Ayva toplanacak. Sararmaya başlamış. Şu armut var ya, çok güzel. Dibine düşmüş. Şeker gibi ya. Arkadaşlar normalde bu ne oldu? Deveci armudu mu oluyor? Kabuğu kalın olması lazım. İpince ya, şeker gibi vallahi. Şekerim düştü herhalde biraz. Yorgun hissediyorum kendimi. Yumuşacık da. Ben bunu yedikçe şaşıyorum. Bunu da yerim. Videoyu da burada bitireyim. Bugün güzel kahvaltı yapacaktık ama nasip değilmiş. İnşallah daha sonra yaparız. Hayvanların sağlığı daha önemli arkadaşlar. Bakalım eşeğin kimliği <laughs> nasıl bir şey olacak. Görüşmek üzere. İsmini de koyalım değil mi? Kimlik varken ismi de olsun. Benim eşeğin ismi yok ama ne koysak bilmiyorum ki. Artık buraya kadar izleyerseniz isim önerebilirsiniz. Dişi eşeğimiz kız. Ona göre bir şeyler yaparsanız sevinirim. Yani <laughs> şey olarak buraya kadar izlemişseniz yorum yapabilirsiniz. Hasan şunu koyalım diyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Evdeki hesap çarşıya uymadı ama hayırlısı. Görüşürüz.